Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Transfer çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Yeni isimler gündeme gelmeye devam ettiğini sizlere söyleyelim. Ama bugün önemli bir bilgi paylaşacağım sizlerle. Trabzonspor transferde sil baştan. Yani Trabzonspor transfer politikasını değiştirdi arkadaşlar. Birazdan bu detayları da yine videomuzun içerisinde e, bulacaksınız. Tabii gözler artık Onuachu ve Tuanzebe transferine çevrildi. O, bu iki transferde Trabzonspor oldukça mesafe kat etti ve haliyle herkes artık kap açıklaması ya da bu iki ismin bittiği, şu, şu tarihte, şu saatte Trabzon'a geleceği, bunu duymak istiyor. Ama bir taraftan da tabii şu anda oyuncularla anlaşsanız bile hani gel imza at tekrar git durumu olmaması için arkadaşlar muhtemelen oyuncular yirmi sekizinde yirmi dokuz Haziran'da gelirler. E, sağlık kontrolünden geçerler. otuz Haziran'da da Mehmet Ali Yılmaz testlerinde bir toplanma, yeni sezon e, oyuncuları kaç kişi katılacak merak ediyoruz. Beklenti iki üç ama tabii bir de Erzurum var. Erzurum'daki biraz daha önemli. Belki burada biraz nefes açma derken buradaki e, antrenmanlardan ziyade e, Erzurum'da yapılacak olan çalışma çok daha önemli. İnşallah Erzurum'da yapılacak olan e, kamp dönemine kadar tüm transferler katılır. Tabii ayrılacaklar, bazıları buraya gelecek, buradan gidecek. Görüntü onu gösteriyor arkadaşlar. Çünkü orada da pek e, yaprak kıpırdamadığını sizlere en azından söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar önce isterseniz Fatih Tekke ikna edildi dedik. Oradan başlayalım. Şimdi Trabzonspor şu ana kadar birçok oyuncuyla görüştü. Şimdi başkanın basın toplantısında e, yok dediği arkadaşlar şu an için gündemimizde değil. Yoksa oyuncularla temaslar kuruldu. Bunlar yurt dışı basınından da dillendirildi. Ama alabileceğimiz oyuncular değildi. Ya da hani bizi çok zorlayacak, alsam bile beş altı tane beklenti var. Fatih Tekke'nin raporuyla beş altı oyuncu demek en az altmış beş yetmiş milyon T L sadece bakın bonservis bedeli ödemek gerektiği konusu çok net bir şekilde. Hatırlarsanız bundan iki ya da üç gün önce size bir şey söylemiştim. Demiştim ki Fatih Hoca biraz daha tecrübeli, gelecek sene başarılı olabilmek adına biraz daha bilinmiş, hani e, background olarak belli bir noktalara gelmiş, genç oyuncudan tecrübeli isimlere yöneliyor dedim. Artı başkan ve scout ekibinin ise Eren Mert'in ise arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere, e, söylenen oydu. Eren Mert ve başkan ise biraz daha böyle Pedro tarzı oyuncular. Yani çok isim olmayan, genç, uygun şartlarda alınabilecek ama sattığında da kasana ciddi miktarda bir para koyman gerekebilecek genç isimleri istiyordu. Hatta biraz fikir ayrılıkları var demiştim.
Ve o fikir ayrılıkları ortadan kalktı. Başkan ve Eren Mert Fatih Tekke'yi ikna ettiler arkadaşlar. Bundan sonraki transfer konusu, evet birkaç tane ilgilendiğimiz eski oyuncular var. Eski oyuncular derken daha önce gündemimize gelen ki onunla ilgili bir önemli bir son dakika gelişmesi bir tanesiyle alakalı da vereceğim. Şu anda Fatih Tekke ikna oldu. Yeni baştan yapılacak olan politika şöyle arkadaşlar. Transfer politikası genç oyuncular ağırlıklı olacak. Artı bunların yanına bir iki tane de tecrübeli isim alıp, yani ekonomik olarak çok büyük paralar harcamak yerine mütevazi bir kadro, mütevaziden kasıt genç, Pedro gibi. Tabii bu biraz riskli işler arkadaşlar. Alırsın, iyi çıkar çıkmaz, bunlara da bakmak lazım ama araştırmayı en azından iyi yapmak lazım. Hani Eren Mert özelinde şunu söylemek lazım. Genç oyuncu bulma, işte gelecek vadeden beklenti içine girebileceğimiz oyuncuları bulma noktasında Batagov ve Pedro önümüzde iyi örnekler. Bu tarz oyuncular bulacaksak işte bir, bir buçuk, iki milyon euro bandında oynatıp bir yıl yüksek rakamlara satabileceğimiz böyle bir sirkülasyon çarkını Trabzonspor oturma, oturtmaya çalışıyor. Fatih Tekke ikna oldu. Daha çok dediğim gibi transferde birkaç tane eski isim var ama onların özelinde arkadaşlar yeni isimler belirleniyor. Bunların tamamı değil, bakın yanlış anlamayın, şöyle düşünmeyin ya, bizim hedefimiz yok mu? İşte Galatasaray Fener'le biz nasıl yarışacağız demeyin arkadaşlar. Yani bu paralarla, aradaki bu uçurumlarla zaten işimiz zor. Biz onların yaptığını yapmamamız lazım. Biz farklı bir misyonla beraber onlara kafa tutacak genç, başarıya, ekonomiye aç bir kadroyla beraber mücadele etmemiz gerekiyor. Yoksa Galatasaray gibi altmış beş yetmiş milyon euro bir oyuncuya verme şansımız var mı? on beş on altı milyon euro maaş verme şansımız var mı arkadaşlar? Dengeleri alt üst ederiz. Ee, dediğim gibi Trabzonspor'un transfer politikası bugünden itibaren değişti. Fatih Hoca da ikna oldu. Birkaç tecrübeli isim ama geri kalanları zaten beş altı tane transfer yapmayı planlıyor. Ayrılıklar hariç. Ayrılık olmasaydı, yani sağ bek gitmeseydi beş altı idi. Bu muhtemelen sağ bek gider, Uğurcan da giderse en fazla yedi sekize çıkar gibi bir görüntü var arkadaşlar. Bakalım yeni genç isimler kadroya ne katacaklar, neler verecekler, bunu hep birlikte göreceğiz. Bir not daha ileteyim sizlere. İhsan Derelioğlu. Biliyorsun şu anda scout'un başında. Daha önce de söyledim arkadaşlar. Şu an Trabzonspor'un mevcut scout'u şöyle söyleyeyim, yetkili yetkisiz konumunda. Neden? Çünkü Eren Mert'in Fatih Tekke'nin kadrosuna geçmesiyle beraber arkadaşlar ee, orada çok böyle sirkülasyon olan, maç izleyen ya da yoğun bir tempoda çalışan bir scout yok. Bu ay itibariyle İhsan Hoca'nın sözleşmesi bitiyor. Yani otuz Tem-, otuz Haziran itibariyle İhsan Derelioğlu'nun sözleşmesi bitiyor. Sözleşme uzatılmayacak. Trabzonspor'daki son durum bu. E, scout'un başına Eren Mert tekrar gelebilir mi? Yani olabilir çünkü şu an Fatih Tekke'nin ekibinde e, nasıl bir karar alınacak scout'la ilgili? Çünkü orada e, en genç bildiğim kadarıyla orada Uğur Uzunali var. Onun dışındakiler altmış üç, yetmiş, yetmiş iki bandında. Hani süreç olarak da bakıldığı zaman, yaş olarak da böyle arkadaşlar scout önemli, göz önemli. E, maç izlemek lazım. Buradan kalk Güney Amerika'ya git, yetmiş yetmiş iki yaşında adamın gidip maç izleme şansı yok. E, orada bir revizyon, revizyon yapılacak. Nasıl bir şey olur? Tekrar Eren Mert başına gelip kadro tamamen sıfırlanıp genç bir kadro kurulur mu? Bekleyip göreceğiz arkadaşlar ama İhsan Derelioğlu'yla devam edilmeyeceği konusu konuşuluyor. Bu bilgiyi de sizlere aktarmış olalım. Şimdi arkadaşlar gelelim kaleci konusuna. Bir numara bulundu. Trabzonspor genç bir kaleciyi gündemine aldı. Hatta ve hatta oyuncuyla, daha doğrusu kulübüyle ilk temasta sağlandı. Bahsedilen isim Altınordu'nun yirmi, yirmi yaşındaki milli kalecisi Serhat Öztaşdelen. E, milli takım kadrosundan da alt milli takım ka-, kategorilerinden de bileceğiniz bir e, oyuncu arkadaşlar. E, Gaziantepspor ve Alanyaspor'da oyuncuyla ilgileniyor. Trabzonspor ilk temaslarını kurdu. E, Altınordu bizim şey gibi duruyor arkadaşlar. E, bizim altyapı gibi. Bakın kaleci noktasında Muhammed Taha Tepe, Onur Alp, yani daha önce bilmiyorum Erce'yi aldık ama Erce'yi tam olarak hatırlamıyorum. Erce de oradan olabilir. Tam olarak nereden geldiğini hatırlamıyorum ama çok fazla, yani oyuncu noktasında çok üretken bir kulüp. Ama biliyorsunuz daha şuradan belki bir iki ay önce altyapıları kapatmışlardı. Sadece takımlar var. İkinci lige düştü biliyorsunuz Altınordu. Çok üretken, her takıma hemen hemen mutlaka bir oyuncusunu gönderen bir takımdı ve Trabzonspor yirmi yaşındaki kaleci e, şu var. Tabii Onur Alp var diyeceksiniz. E, Ahmet Doğan var diyeceksiniz. Niye Trabzonspor böyle bir kaleci alıyor? O dediğim gibi artık bir planlama. Fatih Hoca onay veriyor. Yönetim işi bitirecek. E, genç, gelecek vadeden bir kaleci olması sebebiyle kadroya katılması noktasında bir karar verilmiş demek ki. E, görüşmelerinde başladığını, e, ilk temasında kurulduğunu sizlere ifade edelim. Arkadaşlar gelelim on numara transferine. on numara transferinde hatırlarsanız başkan basın toplantısında Gronberg'le ilgili olarak Gündeminizde var mı sorusuna yok dedi. Şimdi bazı taraftarlarımız bu yok kelimesini hiç gündeme gelmedi. Bunlar tamamen basının uydurması şeklinde algıladı. Bakın hala yurt dışında haberler yazılmaya devam ediyor. Başkanın şudur arkadaşlar, strateji gereği, kulübün menfaati gereği, oyuncunun bonservisi artmasın, Trabzonspor istekli değil gibi. Çünkü başkanın ağzından çıkacak her ifade arkadaşlar bir saat sonra yurt dışı basınında. Mesela Tuanzebe ile ilgili yaptığı açıklamalar birkaç günden beri İngiliz medyasında, Daily Post, başka kanallarda da yer bulan. Başkan e, bir kafasında bir düşünce vardır Başkan Ertuğrul Doğan'ın. O düşünce çerçevesinde böyle bir ifade kullandı. Yoksa gündemde olmayan bir isim değil Gronberg. Onu söyleyeyim sizlere. Hatta ve hatta başkanın basın toplantısı yaptığı gün, onu da bugün öğrendim. Trabzonspor oyuncu ile ilgili olarak bir teklif daha hazırladı. Kolay, zor bilmiyorum. Bu üçüncü teklif oldu. Ee, biz başkan gündemimizde yok dedikten sonra, ama bakın bu gündemimizde yok, hiç gündemimize gelmedi olarak algılamamak lazım. Yani Mamadou Sangare olsun, Zaferis olsun, bunlar arkadaşlar yurt dışı basınında da yazıldılar. Kimler üzerinden kimlere yetki verildiğini de çok net biliyoruz. Ha, bu konulara çok girmeyeceğim. Niye derseniz konuşuldu, etti, eğlendi ama başkana şu, şuradan katılıyorum. Gündemimizde yok demesindeki amaç istedik. Bu, yani bu kadar uzun konuşmadı teferruatlı. İstedik, olmadı. E, bir başkan der mi ya biz e, denedik ama olmadı. Transferini gerçekleştiremedik. Şu an gündemimizde yok demesindeki kasıt buydu. Gronberg için Rennes kulübüne başkanın basın toplantısının olduğu gün bir teklif daha çıktık arkadaşlar. Olur olmaz bakacağız. Fatih Tekke'nin ısrarla alınmasını istediği bir oyuncu. Şimdi on sekiz oynuyor ama sekiz on oynuyor ama daha çok on. O zaman diyorum Muhammed Şam'a da bir teklif var ki oyuncuyu ısrarla istiyoruz. Başkanın ifadeleriyle on milyon euronun üstünde dört tane oyuncumuza teklif geldi ifadesinin içinde bunlardan biri de artık herhalde Muhammed Şam'dır. Çünkü o bölgede bir yabancı oyuncu kontenjanı varken ikinci bir oyuncu düşünülüyor ve ısrar ediliyorsa Muhammed Şam gözden çıkarıldı ya da ciddi bir alıcısı var. Muhammed Şam'ı elden çıkaracağız diye bir düşünce içerisine girmemiz çok doğal arkadaşlar. Tabii Genova takımı devreye girmişti. Birkaç gündür e, Fransa medyasında da yazılıyor. E, Trabzonspor oyuncu ile ilgili olarak görüşmelerini yaptı ama araya Genova takımı girdi. Trabzonspor yine kiralık artı satın alma opsiyonu biraz daha yüksek tutarak yeni bir teklif yaptı. Tabii bu satın alma opsiyonu zorunlu mu değil mi o çok net değil arkadaşlar. Onu öğrenemedim. Ama e, onlar daha çok kiralık değil, oyuncumuzu alın gidin. Çünkü bize para lazım. Hani kiralık gittin, opsiyonunu kullanacak mısın, kullanmayacak mısın? Bizim için önemli olan oyuncunun satışı. Çünkü bize para lazım. Birçok oyuncumuzu elden çıkarıp ekonomimizi düzeltmek istiyoruz diyor Rennes kulübü. Bakalım bu son teklif sonrasında ki iki gün oldu. Henüz olumlu ya da olumsuz bir yanıt ben duymadım. Kulübe gelmiş olabilir bir takım bilgiler.
Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi bundan sonra biraz daha genç, gelecek vadeden yeni listede isimler hazırlanıyor. Ben hazırlanıp yönetime verilen bazı isimlerin de olduğu kanaatindeyim. Yani yarından itibaren eski isimler üzerinden çok, hani o bir ay bir buçuk aydır konuştuğumuz isimlerden çok, yaş olarak daha genç, gelecek vadeden isimlerin daha çok ön planda tutulacağı bir transfer politikası izlenecek. Ama tabii ki işlerine birkaç tane de tecrübeli, kariyerli oyuncular da alınacak diye düşünüyorum. Bekleyip görmekte fayda var arkadaşlar. Videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.